Merhabalar, Kabalaz Group Gayrimenkul'den Kadir ben. Her gün yeni bir yatırım, yeni bir fırsatı sığdırmaya devam ediyoruz. Yerimiz Adana Yüreğir Güzel Evler'de 506 metrekare köşe başı fırsat arsa. Arsamızın ön cephesi 17 metre, yan cephesi 30 metredir. İster yatırımlık, ister konut inşa edebileceğiniz mükemmel yatırım fırsatını sizlere buluşturuyoruz. Elektrik, su altyapı sorunu yoktur. Ayrıntılı bilgi için iletişime geçebilirsiniz. Kabalaz Group Gayrimenkul güvencesiyle.
I've been walking through this endless night, trying to find a way to make things right. The road ahead feels so unclear, but I won't give up, I won't fear. I hear the whispers calling from afar. I know I'm meant to follow every star. With every step I learn to grow, even.